Bugün sizlerle beraber en iyi balıkçı olmaya çalışacağız. Bir gün sizlere balıkçı olur musunuz deselerdi büyük ihtimalle hayır dersiniz. Ben ben de hayır derdim ama bugün balıkçı olduk. Ve hop oltamızı attık hocam. Ne yapacağım? Ne yapmam lazım? Çok geri çektin. Ha, çok geç geri çektin dedi. Hocam balık geldiğini nereden anlayacağız? Ve bir deniz mermisi bulduk. Bunun normalde ismi deniz anası. Burada çok erken çektin diyor. Bu arada size bir soru soracağım. Bir gün bir amca gelse ve balıkçı İstanbul'a gittiniz diyelim. Bir balıkçıyla karşılaştınız. Balıkçı abi diyor ki gel benim yanımda çalış. Balıkçı abinin teklifini kabul eder miydiniz yoksa etmez miydiniz? Bu da günün sorusu. Evet, şimdi at kafasından çalıyor derseniz. Arkadaşlar benim e, at kafası abim. Abim diyormuş da ama gerçekten abim değil. Abi güzel bir abi. İyi videoları vardı ama şu anda video çekmiyor. İnşallah geri döner. Bu ne? Çubuk. Buradan parayla geliştirebiliyoruz. Benim o param var ki hocam. Hocam hemen ikisine ikisine bas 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 paraları. Çok lan buraya buraya param yetmiyor, buraya yatıyor, tamam. Tamamdır, hemen gidelim. Bu arada oyunun ismini e, açıklamaya yazarım. Aa, yüzebiliyor muyum? Aa, buraya şey koydum lan. Demek ki oyunda böyle bir mantık varmış. İyi, öğrendiğimiz güzel oldu. Yalnız balık toplama şeyimiz dolmuş. Ben bunu nasıl yükselteceğim hocam? Ha, bunu alalım. yedi ise dur, şunları bir satalım hocam. Hepsini sat. Otomatik sat kaç para? Ha, otomatik sat. Ücretsizmiş hocam. Seni bir alalım. Diğeri için yeni arenaya geçmemizi istiyor. Hocam şunları da geliştirelim. Tamam, geliştirebildiğimiz kadar geliştirdik. Hemen geri gidelim. Şu balıkçı tuzaklarından daha fazla kuramıyorum. Bak, şunları bir alalım. Tekrardan kuralım. Böyle bunlar bize balık tutacak. Bu ne lan? Obi var. Durun. Ben obilere bayılırım. Ama önce şunları bir alayım. Hop. Neredesin? Yeni... Ne lan? Ha.
Bunun saniyesi var. Ne yapmam lazım? Ha, en yükseğe atmaya çalışacağım. Yani en uzağa. Burada balık kazanmıyoruz ama neden? Benim aklıma akıllılık geldi. Yapabilirsem yapacağım. Buradan aa, yok olmuyormuş ya. Neyse şimdilik gerek yok. Oğlum neyi satayım? Neyse birazcık balık tutalım. Oo, nadir balıklara doğru gittik. Hop. Oha. Bir anda iki üç tane çektik. Ve kül balığını keşfettik. Evet. Rozetler var. Fish. on balık yakala. Yakalayabiliyor muyuz? Yakala dediği elle yakalamak mı ki? Anlamadım. Neyse. Yağlı balık geldi oğlum. Balığın bile kilolusu var demek ki. Ton balığı. Yok, V I P istemez kardeş. Ben zaten dünyanın en iyi balıkçısıyım. Bana hiç gerek yok. Otomatik sattı lan bu. <laughs> Hocam şunu da bir tutalım da bakalım ikinci bölge ne kadarmış. Bugün sizlerle beraber sempatik balık bulduk. Bu alanı evet açıyorum. Oo, yüz yirmi K birazcık fazlaymış. Çubuk burada yani, aynen devam ediyoruz. Çubuğumuz değişiyor mu peki? Tamam, çubuk çubuk diyorum, çarpacağım. Bu ne? Artı bir kanca geldi. Evet. Ondan da hiçbir şey tutamadım. Hadi lan bir şey gelsin artık. Heh, tamam geldi. Oha. Artı birden bile hayvan gibi geliyor. Ben bunu uzağa koymak istiyorum hocam. Oğlum yanımda Lewandowski var. Neyse çok da uzağa koyamıyoruz. Alalım hocam. Al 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 al. Hop hop, siz de gelin bakalım. Şöyle yallah. Evet. Hmm, gel bakalım. Çok güzel. Pet var mı bu oyunda acaba? Koleksiyon var lan. Balık. Evet, burada tuttuğumuz balıkları da görebiliriz.
Yallah. Oğlum çok az atıyorum ya Rasul. Işınlanma var ama paralı bir yerden sonra. Lan ben yürümek istiyorum. Pet var mı? Pet. Pet. Ha, burada var. Paralı lan bunlar. Petler var mı ki acaba? Parasız. Parasız yok mu ya Resul? Bu ne? Grup chest. yirmi mücevher ne işime yarayacak? Ha, V I P istiyor. Bunları satsam ne yazar oğlum? Şeyim yok. Ben birazcık para biriktireyim. Öyle geleyim. İh, birazcık para kastım arkadaşlar ama çok da değil. Şöyle iki üç tane, iki tane beleşe balık geldi bana. Hop. Ve gördüğünüz gibi ücretsiz e ha ücretsiz evcil hayvan alıyorum ben burada. Anladım. Hocam ben burada kasılak. Aa, ekrana bir şeyler oldu. Ekrana bir şeyler oldu. Hop. Ba, eyvah. Hadi. Ha, tamam. Gördüğünüz gibi bir sürü evcil hayvan geliyor. Yani evcil hayvanlar ne işe yarıyor derseniz ben de bilmiyorum. Bunları takıyor muyum? Ha, takıyorum. Hop. Aa, atamadım ya. iki x sat ne lan? Yallah. Attım ama evet, ücretsiz evcil hayvana geldi. Çektim. Ve flash iş geldi. Oh my god. Hayır, ışınlanmak istemem. Bu ne? Bu benim mi? Benimmiş. Buradan geliyor. Hoppa. Diye attık ve ücretsiz evcil hayvan geldi oğlum. E oğlum ben nasıl alamadım? Çok saçma, ekran da dönmüyor. Hadi lan bir şey yesin ha. Let's combine to... Ee, ne diyorsun lan? Bunları birleştirme birleştirme var mı acaba? Ya bunun üstüne... Yok. Ticaret var. Atalım hemen. He. Ticaret yapabilmek için beşinci alana ulaşman lazımmış. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bunun devamını isterseniz açıkçası çekmek istemiyorum. Sıkıcıymış. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.